Şimdiye kadar üç kişinin parmak izi çıktı başkomiserim. İki kişi zırhlı araç koruması zaten.
Üçüncü kişi kim?
Zafer.
Hani bu adam kaçma peşindeydi? Kaçan adamın soygunda ne işi olur?
Ne yaptığı da belli değil ki, manyağın teki işte.
Kaçmak için değil, soygun için mi gitti yani Vecdi'nin yanına?
Anlayacağız bakalım. Kimin parasını çaldılar bunlar?
Kimin olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama çalınan paralar örgüte bağlı bir şirkete ait. Tasfiye edilmek üzereymiş.
Hadi bakalım.
İşin rengi değişiyor usta. Rıza Baba'ya haber verelim hemen. Arkadaşlar siz aracı incelemeye devam edin.
Baş üstüne başkomiserim.
Bütün param burada Faruk. Saymana gerek yok yani.
Eyvallah amca. Sen öyle diyorsan öyledir. Hapisten zor kurtardık ama sen de bizi para derdinden kurtardın böylelikle.
Kolay iş değil bizimki Faruk. Devlet şirketine el koydu ama paranı oradan çektik aldık.
<laughs> Amca, zaten bu işi senden başkası yapamazdı. Biz de senden bunun için rica ettik bu işi yapmanı.
Bana kalan son bir işim var. Onu da bir iki güne hallediyorum. Artık gittiğin yerden bir selam yollarsın.
O kolay amca, yollarız tabii ki. Sen bizi nereye göndereceksin? En son konuştuğumuzda Romanya demiştik.
Romanya iyidir. Buradan tekneyle en rahat oraya gidersiniz. Bak, bu kadar işini yaptım. Senden de bir ricam var.
Buyur amca, emrin başım üstüne.
Zafer, benim yeğen. Onu da götüreceksiniz. Romanya'ya vardıktan sonra sen sağ, o selamet.
Sen merak etme amca. Zafer de bizle gelecek. Şimdi müsaadenle. Bazı görüşmelerim var benim.
Eyvallah. Sen biraz dinlen, akşama görüşürüz yine.
Eyvallah amca, konuşuruz.
Heriften hala bir iz yok.
Adamları elimizde, kendisi yok hayvanın. Zafer'le mi beraber, saklandı mı, kaçtı mı bilmiyoruz.
Orasından emin değilim. Zafer'i tanıyan da çıkmadı.
Böyle ilerleyemiyoruz. Destek lazım. Ankara'dan müdürüm, sizinkilerden.
Konuştum kardeşim. Aramadığım adam kalmadı. Durumu da anlattım.
Peki sonuç?
Haber bekliyorum. Çok sürmez. Mutlaka bir iş çıkar. Biz de peşine düşeriz.
Ali.
Hakan, Hakan abi dur.
Abicim başına bela mı arıyorsun? Ne işin var senin burada?
Bir de toplantıya dalacağım diyorsun.
Ya keyfimden mi kardeşim ya? Bir şey bulmasam ben niye geleyim?
Abi ne bulması? Arif müdür de içeride, parçalattıracak mısın kendini?
Ya ne yaparsa yapsın umurumdan benim. Ya çekilin kardeşim, çekilin kardeşim.
Hakan, oğlum,
Hakan sen bize söyle, biz iletelim. Bir olay çıkmasın.
Tamam arkadaşlar bir karışmayın ya.
Hakan. Oğlum bak.
Ya bırakın. Bırakın arkadaşlar. Rıza Baba'yla.
Ne yapıyor bu ya?
Hakan, Hakan, Hakan kaybol Hakan.
Hakan.
Hakan girme içeri.
Hakan.
Baba, baba konuşmamız lazım. Bir iz var, bir iz var baba.
dışarı Çık, çık dışarı geliyorum ben.
Hakan, sakin ol.
Sen ne yüzsüz bir herifsin lan?
Ya beni dinlemeniz lazım.
Oğlum git.
Dinlemiyorum lan. Defol. Çık dışarı.
Biri var. Amca diye biri var.
Arif, Arif,
Kes lan.
Sakin olun.
Arif.
Tamam müdürüm.
Zafer'in gerçek amcası mı, kod adı mı bilmiyorum. Ama ismi Servet.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Aman Arif müdürüm sakin olun.
Seni.
Müdürüm durun.
Arif
müdürüm.
Koyun silahı.
Arif, Arif, tamam, dur,
Benim kızım orada yatıyor. Uyandığına sevinemiyorum bile.
Arif müdürüm lütfen.
Tamam.
Başına bir şey geldi mi gelmedi mi belli değil.
Sakin ol.
Sakin.
Gidip iş mi kovalıyorsun? Sen kimsin lan?
Arif.
Kimsin?
Sakin ol diyorum. Ne yapıyorsun?
Sakin.
Bırakın.
Müdürüm.
Ne yapıyorsunuz müdürüm ya?
Kendine gel müdürüm. Hadi tamam otur.
Uyandı mı Bahar? Bahar uyandı mı?
Sana ne lan?
Şşş, Müdürüm lütfen.
Sana ne? Benim yerimde sana ne?
Gel gel Hakan gel. Müdürüm Allah aşkına sakin olun. Otur.
Ne yapıyorsun sen ya? Kime ne yapıyorsun? Soğuyor mu böyle içine?
Bilmiyorum Rıza. Ben ne yaptığımı bilmiyorum.
Arkadaşlar burada ne gördüyseniz unutuyorsunuz. Herkes işinin başına hadi hadi.
Baş
Baş üstüne müdürüm.
Baş üstüne.
Amca. Kod adı amca. İsmi Servet.
Eyvallah amca. Büyük adamsın vesselam.
Git de bir daha geri gelme. Hadi git hazırlan, birazdan çıkacaksın.
Amca, bu adam böyle sırıtarak gidecek mi?
Gitsin de nasıl giderse gitsin.
Bu adam yüzünden ekibim çöktü. Kaçıp gidecek mi böyle?
Ekip dediğin kolay iş oğlum. Buluruz birilerini. Şunu bir ayak altından uzaklaştıralım. Birilerini buluruz, merak etme.
Yok amca, benim canım sıkıldı ya. Kesilecek cezası var ama adamın keyfi yerinde.
Ceza falan yok Vecdi. Sana yol verdik diye her şeyi yapamazsın. Akıllı ol.
Hakan.
Hakan.
Oğlum öldürüyordu Arif müdür seni içeride, derdin ne?
Yok abi dert mert falan. Abi Bahar uyanmış. Niye bana haber vermiyorsunuz?
Hakan bak kaşınma dolanma ortalarda. Git göreceksen kızı gör.
Tamam usta sen de sakin ya. Bir dakika dur, saçmalama ya.
Ya bir de seninle uğraşmayalım aslanım, anladın mı?
Tamam abi tamam. Siz benimle uğraşmayın.
Ne o, nereden öğrendin sen öyle amca amca? Ne öyle ne bir şeyler ya.
Boş ver abi nereden öğrendiğimi. Koda'da amca. İsmi Servet.
Tamam tamam biz bakarız gerisine. Sen kurcalama hadi git.
Eyvallah abi. Nasıl yani?
Daha iyi mi böyle? Hı?
Hı hı. İyi sağ ol.
Ah. Çok korktuk be Bahar.
Aklımız çıktı resmen. Sen de korkmuşsundur herhalde.
Ya doğru düzgün bir şey hatırlamıyorum ki.
Hiç mi hatırlamıyorsun?
Böyle bazen geliyor bir şeyler ama bilmiyorum.
Tamam, tamam, tamam. Boş ver sen zorlama kendini, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.